Bugün Beykoz'da Anadolu Feneri'nin önündeyiz. Peki bugün buraya ekmeğin sesi olarak neden geldik? Bora Bey kendi ekmeğini kendisi yapıyor ve kendini tamamen doğaya adadı. Peki diğerlerinden farklı olarak ekmeğin içine ne katıyor? Gelin hep beraber soralım. İstanbul Anadolu Feneri'ndeyiz ve yanımda Bora Bey var. Yaklaşık 3 yıldır kendi ekmeğini kendisi yapıyor. Bakalım bu serüvene nasıl başlamış? Bora Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, ismim Bora Atılganoğlu. Ekmek serüveni 3 sene önce ekmek yaptığımızı zannederek başladı. 2014'te iş hayatını bitirdikten sonra bisiklete başladık yoğun olarak. Bisiklette arkadaşlarımız oldu. Bunlardan biri Atiler Bağcı, sevgiler ona. Atiler abi dedik biz de ekmek yapıyoruz. <laughs> Geldi yedi, bu dedi ekmek değil. Gel ben sana öğreteyim. Öğrendik. İşte deneme, yanılma vesaire ama onun sayesinde bir sürü yani internetten öğrenebileceğiniz setupların hepsini geçtik. Yine kendimiz yapıyoruz ekmek, hani güzel oluyor falan filan derken eşim kızım Leyla'ya hamile kaldı ve gizli bir insülin direnci çıktı. İnsülin direnci şöyle bir şey, işte bu endüstriyel bir şeyler yediğinizde de aniden artıyor, azalıyor vesaire derken ama bunun bebeğin plasenta suyu için ciddi zararları var. İşin çözülmesi gerekiyor. Endüstriyel bir şey yememiz gerekiyor. O zamanlar ofiste çalışıyorlar. Ofiste çıkartısı ya da siz dışarıdan ne yersiniz gibi bir durum var. İşte ben de işte Doktor Seçil ona da sevgiler. Böyle ekmek yaptığımızdan falan bahsettik. O zaman dedi libre takalım kola dedi, bir bakalım dedi hani durum ne olacak diye. Libre taktık ve eşim günde o gün ekmekten işte tam buğday veya iyi bir çavdar ekmeği yapıyorum. 3 dilim veriyorum ona. Yiyor. Normalde hani o kalınlıkta o kadar ekmek yemek baktığınızda diyetisyen için ı-ı. Ama hiç problem yok dediler. Ve o libre ekmek yemesine rağmen o şeker hiçbir zaman şeye çıkmıyor. Yukarı tokluk şekeri, açlık şekeri fırlamıyor. Daha dingin oluyorsunuz. İşte biliyorsunuz bu şekerin getirdiği bir sürü <laughs> agresiflik, anksiyete falan filan. Yani trafikte kavga ettiğiniz biriyle kavga etmeden önce adamın kaç saat önce yemek yemediğine bir bakmanız gerekiyor. <laughs> Baktık ki bu işin ekmekle ciddi ilgisi var. Hani o iş amatörlükten hani dur kendimiz yapıyoruz ne güzelden aman başka çaremiz yoka döndü iş. Ondan sonra hiçbir şey olmadı. Eşim oldukça sağlıklı bir doğum yaptı. Leyla isminde bir kızımız var, 16 aylık. Serüven böyle başladı. Ondan sonra daha iyi un, daha iyi maya, işte daha iyi nasıl pişirilir, nasıl demlenir ekmek gibi durumlar oldu. İşte anneannenizden babaannenizden öğrendiğiniz yöntem genellikle hani kaloriferin üzerine koy yöntemidir. Veya sobanın yanına koy. Onlar kış şartları için olan şeyler. Şimdi evlerin hepsi sıcak. O kadar saat bekletemezsiniz ekmeği. Yani ekmek kendinden geçer, pofurdar. Ne yapmanız gerekiyor? Buzdolabına koymanız gerekiyor. İşte buzdolabına koyunca da 800 gram ekmek için bir tane yapmak kişi sayısına bağlı bu iş. Ondan sonra iş bambaşka yerlere gitti. Hani şimdi artık hani bugün ekmeği neli yapsak da hangi yemeği yiyeceğiz? Ekmek neli olsun kısmına geldi. Hani ekmeğin içine ceviz koymak, domates koymak falan bunlar tamamen işin sizin kendi keyfinize bağlı bir şey.
Bora Bey'in eşi Zehra Hanım için yaptıklarını birazcık da Zehra Hanım'dan dinleyelim. Evet Zehra Hanım, büyük bir fedakarlık yapmış sayılırsınız. Doğal bir ortama geldiniz, yeni bir yaşam stili denemeye çalışıyorsunuz. Nasıl ilerliyor bu serüven?
Valla keyifli ilerliyor. Yani biz de İstanbul'un içerisinde zaten o hengamede koşturmada yani artık biraz yorulmuştuk da bizim için de bir fırsat oldu. Yani böyle bir ilk denedik. Ondan sonra baktık oluyor. Ben işe gidip gelebiliyorum rahatça. Böyle bir hep şeydir ya, emekli fantazisi vardır İstanbulluların, beyaz yakanın, hani emekli olunca gideceğiz falan. Biz birazcık daha önce yapmış olduk. Daha gençken bundan keyif alabiliyorken o yüzden aslında çok da keyifliyiz. Yani işten çıkıyorum, geliyorum buraya, hani kafayı dinleyebiliyorum, hakikaten işi arkada bırakabiliyorum. Kaldı ki zaten pandemide de fırsat oldu bizim için. Çünkü insanlar dört duvar arasında acayip sıkılmış ve bunalmış durumdalar. Ama bizim böyle bir bahçe şansımız var. İşte burada deniz çok yakın, hani orman havası. Açıkçası keyif alıyoruz. Yani doğru bir <laughs> karar vermişiz. Şansımızı üzerine pandemi gelince birazcık daha destekledi yani bizim kararımızı.
Yaşadığınız yer çok güzel, bir de eşinizin size yaptığı çok güzel ekmekler var. İnsülin direnci problemiyle beraber daha bir profesyonel yapmaya başlandı. Sizin açınızdan nasıl gelişti? Birazcık da sizden dinleyelim istiyorum.
Anlattı Bora size nasıl başladığını hani ekmeğe. O arada da işte benim gebelik sürecim, Leyla'nın hayatımıza katılması derken aslında böyle birazcık dikkat etmemiz gereken bir dönem oldu. Yani orada da işte yediğimiz ekmekler, yemekler çok etkiliyor. Biz de buraya kaçınca biraz daha böyle doğala döndük. Kendi sütümüz, yoğurdumuz, işte yumurtamız, kendi tavuklarımız derken bir ekmek kalmıştı böyle. Onu da bakkaldan almayı da çok sevmiyorduk. Hani iyi bir ekmek olsun diye birazcık daha zorluyorduk.
Ama kendimiz yapmaya başladıktan sonra hem iyi hem daha kaliteli, yani içinde ne olduğunu bildiğimiz şeyler yemeye başladık. Hamilelik döneminde de işte böyle sürekli şeker ölçüyoruz. O dönem doktora da gidiyoruz falan. Ekmekleri aslında test ettikten sonra birçok dışarıdaki şeyi de deneme şansımız var. Bir şey yiyorsun, hemen test ediyorsun. Aa, bu çok şekeri yukarı çıkarmış, bu çok dengeyi bozmuş diye. Mesela bu ekmekte hiç olmadığını fark ettik. Çünkü içindeki her şeyi biliyoruz. İşte gerektiği kadar dinleniyor. Pişirme yöntemi bildiğimiz şekilde. Bora bayağı üzerine de hatta araştırdı yani işte kendi ilk öğrendiği tekniğin üzerine bayağı bir geliştirdi. Her ay denedi, her ay denedi. Daha böyle herhalde 3 sene, bunun ilk 2 senesi birazcık daha öğrenmeyle geçti. Son bir senedir oturmuş ve kendi tarifiyle artık ekmek yapıyor diyebilirim. Ama keyifli yani o ekmek böyle sıcak fırından çıktığında hani kokusu taze taze yemek, işte onu görmek gerçekten bizi de mutlu ediyor. Valla mutluyuz yani ekmekten <laughs> ötürü. <laughs> Çok şans. Zaten şansımız yok burada, köyde bir tane köy <laughs> bakkalı var. Hani kendi ekmeğimizi yapıp aslında büyük bir külfetten de kurtarıyor bizi.
Biz şunu yapıyoruz. Ekmeğin içine bir şey koyulabilir, bir şey yapılabilir, çok da güzel olabilir. Bunların hepsi işin lüks kısmı. Bizim amacımız iyi bir unla, iyi bir mayayla. Biraz sonra ayrıntıları göstereceğim. Hani mayanın tam aktif olduğu an yapmak, ekmeği, ben ekmeği katlayarak yapıyorlar. Ben ekmeği dövme kısmına geçtim. Ekmeği dövdüğünüz zaman ekmeğin içinde bir gluten penceresi denen bir kavram var. Onun açılması gerekiyor. Ekmeğin artık kopmaması gerekiyor ne olursa olsun. Ekmeğin zaten bütün ekmek olma kısmı oradan geçiyor. Yani siz ekmeği yaptınız, iki kere katladınız, koydunuz, şeklen bir şey tuttu. Ama bu sefer besin değeri olarak bir şey açığa çıkartmanız gerekiyor. Gluten penceresini açmanız gerekiyor. Ununuzun iyi olması gerekiyor. Herhangi bir işlemle geçmemiş olması gerekiyor. Bunlar tabii maliyetler. İyi un, iyi maya, su kullanmıyorum mesela. Su kendi yaptığımız peynirin peynir altı suyunu kullanıyoruz. Peynir altı suyu oldukça sağlıklı.
Ben ekmeğin yapımına daha devam etmeden evvel birazcık da çevrenizdeki tepkileri merak ediyorum. Acaba onlar nasıl yaklaştılar, yapmak istediler mi?
Ve öğretmeye çalıştığım arkadaşlarım oldu. Hani çok niyetine girdiler. Yani mesela burada işte bahçe ortamındayız. Yazın pandemi yokken arkadaşlarımız geliyor. Süper olacağını <laughs> zannediyorsunuz ekmeğin ama ekmek olmuyor. <laughs> Ama veya hiç ummadığınız anda o kadar böyle hani boş veriyorsunuz, dakikalara bakmıyorsunuz, aman diyorsunuz falan filan. Ekmek süper oluyor. Ya bu tamamen hani sizin de kendi ruh halinizle ilgili bir durum.
Bora Bey'den bu serüvene nasıl başladığını dinledik. Şimdi bu kadar meşakkatli yapılan ekmeğin yapımını izlemeye gidiyoruz.
Her evde olması gereken, eğer bu tür bir ekmek yapacaksanız bir master mayanız olması gerekiyor. Master maya demek sizin anne mayanız. Eğer ertesi gün ekmek yapmayacaksanız buradan bir kısmını ya bir arkadaşınıza veriyorsunuz ya da mecburen atıyorsunuz. Eğer tavuk falan besliyorsanız onu ufak bir unla karın, hamur haline getir verebilirsiniz. Ekmek, farz edin ki bugün ekmek yapmaya karar verdim. Dün akşam kendi master mayamdan 2-3 yemek kaşığı aldım. Onu ihtiyacım kadar besledim. İhtiyacım kadar beslemek demek 80 gram veya 100 gram buğday ve alabildiği kadar boza kıvamından biraz daha kalın bir löven maya yaptım. Ve bunları sabaha kadar beklettim. Löven mayamı. Löven mayanın anlamı şu. Evin durumuna göre, sıcaklığına göre 6 ila 8 saat arasında çıkar. Yaz veya kış olmasına da bağlı. Mesela bu maya buradaydı karıştırdığımızda. Buraya kadar geldi ve şu an gücünü kaybetmeye başladı. Aslında aktif olarak bizim mayayı burada yakalamamız gerekiyordu ekmeğe katmak için. Şu an biraz daha güçsüzleşecek. Demlenme süresini biraz daha uzatacağız. Çok önemli değil. Mühim olan tamamen düşmesin. Buraya 6 saatiniz, 8 saatiniz dolmak üzereyken bir lastik çekersiniz. Lastiği her 10 dakikada büyütürsünüz. Yukarı kaldırırsınız. Artık maya lastiği geçemediği an sizin artık mayayı hamura katmanız gerekiyor. Maya bu. Bu yaklaşık biz 1 kilo, 1 kilo 100 gram bir ekmek yapacağız. 400 gram kara kılçık beyaz, 200 gram kara kılçık buğday ve daha fazla bunu sitelerde baktığın zaman hidrasyon diyorlar. Daha sulu, daha cıvık bir hamur elde etmek istiyoruz. Ama daha da çok su çekmesini istiyorsanız 0 numara semolina unu kullanıyoruz ki daha çok su koyabilelim una. %85'e 86'ya yakın bir cıvıklıkta olsun hamurumuz. Normal beyaz unla yaparsanız asla altından kalkamazsınız o cıvıklığın. Bunu koymanız gerekiyor. Bu benim kendi rakamım ve kendi yaptığımız, pastörize ettiğimiz sütten elde edilmiş peynir altı suyu. Şu an dikkatinizi çektiyse hiç tuz yok ortamda. Tuz katlamalardan sonra gelecek. Çünkü tuz mayalanmayı geciktirir. Yazın tuz kullanabilirsiniz. Çünkü hava sıcak, ekmek çabuk mayalanacaktır. Ama tuzu ne kadar erken koyarsanız ve miktarını ne kadar çok koyarsanız ekmeğinizin kabuğu daha sert ve ekmek çok daha geç mayalanacaktır. Bu sefer o mayalanma, bakterinin işi bittikten sonra artık boşa geçen bir zaman var. O zaman da işte ekmek kıvamını kaybetmeye başlıyor. Yani siz dinlendikten sonra üzerine bastığınızda artık ekmek geri gelmiyor. Çukur kalıyor. Zaten orası işin test etmeniz gereken bir durumu. Beyaz unum, buğday unum hop, ve semolinam. Bunları karıştırıyorum.
Şimdi mayayı ölçmem gerekiyor. Benim burada yaklaşık 700 gramlık bir unum var. Kitaplar %20'sini kullanın diyor. Eğer tam limitte yakaladıysanız %20 bence fazla, %10. Ben %7 ile de mayalıyorum ama mayalanma süresi uzuyor. Yani 24 saat tutmanız gerekiyor dolapta. Ben %10 koyuyorum. Bunun su testi var. Suyun üzerinde duruyor mu, durmuyor mu gibi rakamlar. Şu an ideal 85 gram maya koydum içine. Ve şimdi bunun üzerine ilk önce %50 su koyuyorum. Peynir altı suyu koyuyorum. Ondan sonra bu karma aşamasında ekmeği ben vurarak dövüyorum. Vurarak döveceğim için elimi ıslatıp ıslatıp koyacağım suyunu. Şimdi buna da yaklaşık 800-400 gram yoğurt. Bunu tartıyla yapın lütfen çünkü bu su çok değişik bir durum. Birden elinizden kaçıp 400 gram, 500 gram, 550 gram olabilir. Şu an 200 gram da bırakacağım. Tekrar devam edeceğim. Şimdi şunu bir karıştıralım. Ekmek yaparken eliniz çok temiz olmasın. Tabii ki çok da pis de olmasın. Deterjanlı işte bir mutfak temizliğinden veya normal ev temizliğinden çıktıktan sonra mümkün mertebe yapmayın. Ev çok temiz olduktan sonra da çamaşır suyu zaten kullanmayın. Eğer siz kullandıysanız da o salonda veya o mutfakta ekmek yapmayın. Çünkü bulaş olacaktır. Ekmeğinizin, mayanızın gücü düşecektir. Kızartma yaptıktan sonra ekmek yapmayın. Şimdi bir 200 gram daha koyuyorum. Peynir altı suyu anlatmamıza gerek yok. Özellikle evde çocuğunuz, büyüme çağında çocuğunuz varsa kesinlikle kullanmanız gereken bir ürün. Kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bunun böyle cıvık olduğuna bakmayın. Bu biraz sonra toparlayacak kendini. Çok az beyaz atabilirsiniz ama kontrollü lütfen. Bu sefer tekrar su eklemeniz gerekir. Daha fazla un koyabilirdiniz bu cıvıklıktan. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Onları çekim olduğu için tam tartmadım. Göz kararı ama inanın ki bir 20 gram bile eğer formalize etmediyseniz değiştirebilir. Şu an benim yaşadığım gibi. Yani instant mayadan da yapabilirsiniz, yaş mayadan da yapabilirsiniz. Ununuz iyiyse yine kurtarır sizi. Yine problem yok.
Bakın şimdi iyice çekmeye başladı kendini. Artık uzama hızı azaldı. Bakın şu an bunun gluten penceresi açılmadı daha. Bakın hamur kendiliğinden şu an kopuyor. Yaklaşık 7-8 dakikadır yoğuruyoruz. Bakın. Bu yaklaşık 1 saat sonra olmayacak. Bunu uzatabildiğiniz kadar uzatacaksınız. Bakın. Tezgah alacağız ve orada uzatarak yoğurma işlemine başlayacağız. Şu an sadece karıştırıyoruz ve katlıyoruz. Şimdi uzatarak yoğurma işlemine geldik. Bakın. Bir yoğurma işlemi biraz uzun sürecektir. Burada sizin biraz konforunuz önemli. Ya masanız tam bel hizanızda olsun ya da hamuru bir yükseltiye alın. Çünkü belli bir dakikadan sonra beliniz ağrıyacak ve o konforu kaybedince ilginiz azalacaktır hamura. Hani bu benim yaşadığım bir tecrübe. Çünkü yaklaşık bu işle 4 saat boyunca bir 15'er dakika uğraşacaksınız. Bu konfor önemli. Bakın şimdi artık atıyorum. Parmağımla geri alıyorum. Daha az yapışıyor elime. Hala da nemli hamur. Bakın hala daha açılıyor. Az da olsa açılıyor. Buradaki unumu kullanmaya devam ediyorum. Ben hamuru atıp katlayıp tekrar alıyorum. Atıp katlayıp tekrar alıyorum. Hem uzatıyorum hem katlıyorum. Şu an tabii kıvamında değil daha. Ki. Yukarıdan atmanız uzatacaktır hamuru. Uzatacaktır. Ve gluten pencerenizde ne kadar sağlıklı olduğunuz için bir fırsat. Bakın. Bakın artık vurduğunuzda hamur oturmaya başladı. Bunu işte belli oranlarla yapmayın. Bu biraz deneme yanılma ama suyunu kesinlikle önceden bol koymayın. Zaten biraz sonra ben yoğurt suyunu ayarlayacağım. Ama bu sefer çıkamazsınız işin içinden ve moraliniz bozulur. Şimdi yine tekrar eğim ayasına geri döndüm. Çünkü hamurum sertleşti. Artık vurduğum zaman uzatacağım bir şey kalmadı. Biraz sonra sulayacağım. O zaman tekrar uzamaya başlayacak. Ondan sonra bir spatula ile bunun yüzey gerginliğini sağlayıp dinlenmeye alacağım. Yüzey gerginliği dediğiniz şey hiç hamurun içinde boşluk bırakmamak. Onun için elinizden geldiği kadar hamuru alın, atın. Tamamen yuvarlak, güzel bir hamurunuz olacak biraz sonra. Şu an ilk çok erken aşamasındayız. Şu an biraz dinlendireceğiz. Şu an amacımız içeride hiç hava kalmasın.
Dinlenme kabımı şey yapmıyorum, unlamıyorum, bir şey yapmıyorum. Dinlenme kabımı alıyorum, atıyorum. Üzerine nemli bir bez. Minimum yarım saat. Sonra tekrar geleceğiz ve bir daha aynı işlemleri yapacağız. Ve sulamaya başlayacağım. Şimdi şu burada firma ismi veremiyoruz. %28 tuzluluk oran, tuz oranında sıvı tuzumuz var. Tuzu şey de yapabilirsiniz, ılıştırabilirsiniz, sıcak suyla yapabilirsiniz. Ben direkt sıvı tuz kullanıyorum. Tamamını dökmüyorum. Biraz bundan atıyorum. Bunu dördüncü aşamada da yapabilirsiniz. Ama ekmeği artık yavaş yavaş tuzla buluşturmaya başlıyorum. Az az ama. Bunu artık dördüncü aşamaya kadar tamamlayacağım. Tekrar o yaptığımız işlemi yapıyoruz. Yüzey gerginliğini sağlıyoruz. Elimizi biraz unlayabiliriz. Bakın artık ipeksi bir kıvama kavuştu hamur. Şöyle ve tekrar dinlenmeye alıyoruz. Bu ikincisi. Bunu 4 defa yapacağız. Dördüncü defadan sonra bunu unlu beze koyup dinlenmek üzere dolaba atacağız. Evet, dördüncü katlamamız bitti. Hamurun ne kadar yapışmadan indiğine dikkat edin lütfen. Bu kıvamda olmanız gerekiyor. Artık elinize yapışmıyor. Olduğu yüzeye yapışmıyor. İpeksi dokuda bir hamurunuz var. Şu an hamuru dinlenmek için kaba alacağız. Kaba almak için ben fonksiyonel yapıyorum. Bunu dinlenme sepetleri var, şekilli sepetler var. Hepsi tercih meselesi. Ben o kadar uğraşmıyorum. Bezimin bir kenarını bırakıyorum şurada. Boş bırakıyorum. Bez gerginken beyaz ununu koyuyorum. Buraya ekmeğin yüzeyi buraya geleceği için çörek otu, susam, pul biber vesaire koyabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ekmeğimi çok hafif unluyorum. Çok hafif. Şimdi yüzeyini gerdireceğim ve dinlenme kabına alacağım. Yüzeyi gerdirirken dikkat etmeniz gereken şey olabildiğince geniş tarayın. Ve altında böyle boşluk kalmasın. Bunu 4-5 taneden sonra kontrol edin. Biraz sonra oturacaktır o. Eğer boşluk kaldı, çözemiyorsanız işi, ekmeği açın. 1, 2, 3, 4 katlayın ve tekrar gerdirin yüzeyini.
Burası ekmeğin yüzeyi şu an. Evet, şu an gerekli oldu ve bırakıyorum. Bunu böyle kullanmamın sebebi dolaba koyduğumda rahat katlamak. Üzerine bir şey daha açık kalmasın diye. Şu an ekmeğin altı yüzü yukarıda. Pişirirken bezi gergin bir şekilde tutacağım. Göstereceğiz ve kızgın fırındaki taşın üzerine devireceğiz. Şu an bu sizin zevkinize göre, zaman kısıtınız yoksa, hava sıcaksa, ev oda sıcaklığı, güneş vesairese 3 saat ila 4 saat arasında pişer olur. Siz bu yaklaşık buraya kadar gelecektir hamur. Şimdi bakın, dikkat edin, tasın yüzeyi geniş olduğu için buralara kadar gelmesiyle buralara kadar gelmesinde dakika farkı olacak. Siz hamura bastırdığınızda hamurun geri geliyor olması lazım. Hamur geri gelmiyor ise zaman geçiyor demektir. Hemen atmanız gerekiyor. Bu ev sıcak olup 2 saatte de olabilir. Ama zaman kısıtınız yok. Daha uzun demlensin diyorsanız bu şekilde buzdolabına akşamdan atın. Sabaha hazır. Sabah çıkarttıktan sonra direkt kızgın fırına bırakın.